Evet, Minecraft'ta PvP kapışma, bir vs bir kapışmaları oynuyorum. Yanımda, evet, ben varım. Şeyin yanında. Kimin yanında? <laughs> Digi şeyi. Böyle mi kapışma kapışacağım? Tamam. <laughs> Evet. Dur, girsene oğlum. <laughs> One. Ha, tamam. Go. Um, pro şey Ayhan beni alabilecek mi hele? Ahaha. Za Aa. <gasps> Oğlum acıdım, öleceğim lan. Dalmayayım şuna diye acıdım, öleceğim. <laughs> Daha demin e, video çektik ama şey oldu. E, benim sesim gitmemiş videoya. O yüzden yine başlıyoruz. O Ayhan videoyu attı ama yine başlıyoruz biz çekmeye. Keşke baksaydık ha e, sesim var mı diye. <laughs> Bak, bir daha gönder gönderiyorum, tamam. En sevdiğim map. <laughs> Bir dakika. Şurada bir Golden Apple olacaktı. <laughs> Bir dakika kanka. Lan lan. Lan. R üç Rekt. <laughs> Duel. Ayhan. Arkadaşlar sesimizin kötü çıkmasının se- sebebini ikimiz de biliyoruz. Ne zamandır şey video deniyoruz. Ee, sabahtan beri. Sabahtan beri değil de jitter yapacağım lan. Jitter yapacağım. Oğlum Gapple yedim, tamam. Oo, Rect'in babaannesi. <gasps> Sıkıştırma, sıkıştırma. Hayır. Sen istedin abi. Abi, abi, abi yarım kalp. Katniss R G. Niye? Ha tamam pardon. Pardon kanka. Bu video mu? <laughs> Tamam pardon kanka. <laughs> Biz sıfır olduğu, olduğumuz için sıkıntı yok. yedi kalp. <laughs> Şimdi M C S G yapıyorum. Ha, ya da Survival Games yapıyorum ya. Golden Apple yok ki zaten. <laughs> Lan! Oh, sen istedin abi bunu. Ben o kadar sana şey yaptım. Ölüme mahkumsun. Efendim. <laughs> Videoda ma makro açtı. Tamam gel bir son bir el daha yapalım. Tamam son bir, bir son bir el daha yapalım, kabul et. Tamam son bir el daha hadi. <laughs> Olmadı kanka. Yani sabahtan beri deniyoruz, adam gibi video çekemedik. Sesim gelmedi. Şu an canım full biliyor musun? Şimdi <laughs> gidelim kanka. Bir dakika kanka, sesi azaltayım. Gidelim gel. Bir dakika. Geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.